İstanbul'u etkili olan sıcak hava nedeniyle mega kentteki su ihtiyacının büyük bir kısmını karşılayan Alibeyköy Barajı'nı besleyen gölet kurudu. Kuruyan gölet drone havadan görüntülenirken suların çekilmesi nedeniyle yeşillenen alanda mandaların otladığı görüldü. İSKİ verilerine göre İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı %32.38 seviyelerini görürken, Alibeyköy Barajı'nda geçen yıl 39.41 olan su seviyesi bugün itibariyle 14.96'ya düştü. Alibeyköy Barajı'nı besleyen gölet ise tamamen kurudu. Suların çekildiği yerlerde ise derin çatlaklıklar oluştu.